Ne güzel olmuştu biz bırakmıştık. Kafama sıçayım nereden karıştık? Biz bakılmaya da çoktan alıştık. Göle gittin dalyar bug'lar yüzünden. Şimdi mutlu musun dalyarcım söyle. Göldesin bak işte bu işler böyle. Hani bırakmıştın bu işi söyle. Ne oldu bug'ıma ne oldu söyle. Senin hayatın mezar hep yalan dolan. Bug'larla oynadın hiç acımadan. Artık yapmıyorum bak buna inan. Şimdi siktir ol git şirket alamam. İlk günden beridir inanmamıştım. Sahteymiş bırakman yalanmış barın. En büyük bug'ımı sen hiçe saydın. Bugünden sonra yok yok bende paran. Bir de utanmadan klon açıyor, sahte paraları orada aklıyor. Bu piçe ne yapsak yaranılmıyor. Gidiyor gözcüden tavşan alıyor. Bu bestem de sana son film olsun. Besteyi dinlerken taşağın donsun. Ne tavşan ne baston ne gözcü dostun. Yok ulan dalyar yok haberin olsun. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay lay
lay lay lay lay lay lay.
Karanlık otogarda dururken yalnız başına, daldın sen hayallere, filler geldi hep aklına. Bug'ı gölde yaşamak yoktu dalyar değil mi sana? Şimdi çıkmazlardasın mezarlıklarda. Kendine bulursun sen yeni vali sevgililer. Oysa ki Josh da seni ummadığın kadar sever. Yapılan bug'lar ise unutulmaz birer birer. Siksinler sana hisse verirsem eğer. Yine de Dalyar'a kızmadım, kızamadım hiç.